Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bayburt Göl takımı kariyerimizin 3. videosundayız. Evet, maçımız var gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, devam. Şimdi takım yönetimi, yani çok bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Devam edelim. Oyna diyoruz. Direkt atak verdi. İyi tur. Şöyle bir şey. Çok güzel gol. Yiğit Turgut. Çok güzel bir gol. Onlar geliyor şimdi. Biz 1-0 öndeyiz. Hocam bir pozisyon daha ya. Çok güzel. İyi gidiyor. Baktı kaleye vur. Çok güzel gol. Çok güzel gol. Bu adam belki de kariyerinin golünü attı yani. Bizim defans bakıyor öyle. Kırşehir Belediye hata bir daha. Eyvah geldi. Attı. Ama şimdi biz de geliyoruz. Bas oradan. Eyvah. Ama oraya nasıl müdahale edebiliyor da? Bir olsun bizim olsun yapma. Hay ya. Oha, bir daha geliyorlar. Hocam hadi bir tane hocam. Ama hocam hoca oha. Abi yemeyin.
Çok kötü ya. Öne geçtik sonra adamlar. Yine de lideriz. Çok güzel. Maçı atla. Ya. Yenildik. Serik Belediyespor 8. adamlara yenildik. İskenderun diye bir takımla oynuyoruz. Onu biz almıştık ya. Kaleciye bak. Çok güzel. Hayır. Hayır ya. Hadi 3 puan. Çok küsürdük. Bayburt Göl. Bayburt Cumhur Yılmaz Türk. Çok uzaklardan. Müthiş gol. Bir atak. Şöyle gidelim. Dön. Git git git. Denesek mi burada? Ama ben kaleye vuruyorum, bu dışarı vuruyor. Kime çarptı ya top? Bitir. Güzel. Tamam, çok güzel. Farkı açıyoruz. Çıkalım grupta.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bir maçımız var. Kiminle? Buca Spor 1928 maça girdik. Hemen bize bir atak verdi. Şöyle çeksin. Oradan bir daha şöyle bir gidelim. En sonunda maalesef kaptırdık ama 2 dakika sonra bir atak daha verdi. Yine kaptırdık. Bu sefer vermedi. Geliyorlar. Verdi pasını az farkla. Pasa geçir. Çek oradan. Biz de şöyle bir baktık kaleye. Ay kaleci. Çok falso vermedim. O yüzden yemedi kaleci. Yine geliyoruz. Abi şuraya ver, orası kapanmadan. Sen buraya ver. Furkan, Furkan. O köşeyi boş bırakan kaleciyi avladık. Köşeyi boş bıraktı, golü de yedi. Ver arkaya, çok güzel. Çok güzel Furkan. Hat-trick yapar mı? Yine geliyorlar. Nasıl lan? Kaleci bayağı kötü. Bizim bir kaleci bulmamız lazım. Yani bu golü yemesi de bir garip. Şöyle büyük takımların rezervlerdeki kalecilerine oradan bir yıldız falan bulsak var ya.
Pekin Kösnek. Dursun biraz daha dinlensin. 35K paramız var. Ne yaparız? Para alamıyoruz bile. 20 box'ımız var. 50 box'a 10 milyon var. Neyse adam satalım ya. Boz Bey satılacak. Gülerce satılacak. Boz Bey ile Gülerce. Gülerce. Güzel. Gülerce. Boz Bey. Menemen Spor'a gitti. Para biraz arttı. Biraz daha para lazım. Şahin'i satalım. Şahin. Satamıyoruz. Maalesef. Başlar başlamaz bir atak. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel. Mükemmel. Bir atak daha. Üst direk. Oha, nasıl sekti o top. Sert vuruldu. Şimdi gidiyoruz. Ramazan Övüç. Yine üst direk. Şanssızlık Bayburt Göl takımı için. Ya kale her geleni yiyor ya. Ama yemedi bu sefer. Sağlam bir kaleci lazım derken Muhammed Gündüz sakatlandı. Ne yapacağız? Forvet oynayan biri var mı? İkinci mevki forvet olan. Çok saçma. Hiçbirinin ikinci mevkisi forvet değil. Ama burada Şahin var. Eren Şahin. Eren Şahin oynar. Şimdi Balıkesir Spor yükleniyor. Geliyor, geldi, vurdu, olmadı. İlk yarı 1-0. İkinci yarı bakalım skor kaç kaç. Onlar geliyor. Gol. Değil. Yine onlar geldi. Arka tarafa doğru kaleci.
Eyvah. Ha, ama oraya atla yani. Ne bileyim bir şey yap, olduğu yerde duruyor. Furkan Özdemir. Karşılık veriyor. Ah bu direkler ya. Ya hayır ya. Hocam bir tane hocam hocam bir tane hocam ya. O direkler var ya. Fatih'tan Yıldız. Satarız hocam. Pekin Kösnek var zaten. O zaman Fatih Tan Yıldız'a. Ne? Hayır yine mi ya? Hocam bak ben bunu satıp adam alacağım. Yapma ya. Hocam yapma hocam. Dünyanın en kötü adamını alacağım şimdi. En kötü 56. Tamam, en kötüsünü alsak desek kaç para hocam en kötüsü? Kaç para? 100K vereyim mi? Çok fazla olur 100K. Ya düş ya düş. Ve bu da 30K verip almam lazım. Reddettiler. Aa, çıka bastım. İndir indir indir. Kaç vereyim hocam? 55. 55 ver. Ne? Kaç istiyorsunuz oğlum? Bir dakika, bizim kaleci kaç? Ana, kaleciyle aynı reyting adamı almış. Hem de 19 yaşında, gel lan. <laughs> Çok iyi. Gitti, güzel. Ne oluyor bir dakika. Tamam böyle oynayacağız. Bu kim? Ya bizim Muhammed Gündüz sakat. Kaleci yenilemiş olduk. Yani. Bir tane forvet mi alsam ya?
Bir tane defans almam lazım. Evet, bir tane defans olur. Ama iyisinden yani. O kadar da pahalı olmayacak. Bunlar da çok pahalı. Şurada biz istediğimizi buluruz bak. Buluruz. Transfer listesinde bunların hepsi. Şu Lehija Gdansk'tan bu adamı alıyorum 290'a. Aldık, hoş geldi. Malosa. Çok güzel. 2K param kaldı. Ne oluyor? Evet arkadaşlar, devam. Maçı atla diyoruz. 2-2 2-2 bitti. Güzel. 2-2 iyi sonuç. Aman diyeyim, liderliği kaptırmayın. Ne zaman bitiyor bu lig? 17. maç mı bu? Galiba. Çok maç yapmayalım ya. Hemen üst lige çıkalım abi. Bu ligde oynamak yani çok sıkıcı. Ama kadro iyileştikçe üst lige çıkabiliriz. Ondan. Hem iş teklifi de gelebilir aslında. İş teklifi verseler gideceğim de. Furkan ne ara sakatlıktan döndü ya? Kim koydu kadroya Furkan? Ben koymadım. O zaman bu maç son maç olsun arkadaşlar. Ve Furkan Özdemir. Çok güzel bir gol. Bu maç son maç olsun. Videomuzun son maçı. Yine bir ataktayız. İlerledik. Şöyle bir baktık. Pekin Kösnek sakatlıktan döndü. Süper golü attı. Bir atak daha var şimdi. Vur. Ne yapıyorsun? Çok fazla aldı top. 40, aman diyeyim, berabere ya da yenilgi yapmayın. Eğer bunu yenilirsek ihtimal bitti gerçi de. Yenilirsek liderliği veriyoruz. Arkamızdaki Kırklareli Spor adamlara 4 attı.
Ha nasıl ya? Kaleci 50 rating olursa olacağı bu arkadaşlar. Şöyle ligdeki durumumuzu gösterelim. Kırklareli Spor'la aramızda 3 puan fark var. Yani ikimiz de 17 maç oynadık. Gol krallığında bizden bir adam yok. Asiste de yok. Şöyle kadroda bir değişiklik yapabilir miyiz bilmiyorum. Tamam. Bu videonun da burada sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.